Samsun Basketbol Akademi Erkek Basketbol Takımı T B iki L'de B grubunda mücadele edecek. Takımın hedefi ise zorlu gruptan çıkıp bir üst lige yükselmek. Samsun Basketbol Akademi Basketbol Takımı ve yönetimi sezon öncesi yemekte bir araya geldi. Yemek sonrası açıklamalarda bulunan Akademi Başkanı Bilge Eren, tüm şehir olarak takıma sahip çıkılması gerektiğini söyledi.
Ben Bilge Eren, e, Samsun Basketbol Akademi'nin bu sezon başkanıyız Allah'ın izniyle. E, bir yola çıktık. Bu bir ekip işi tabii ki. Önce Erdem Hocam sağ olsun ikna etti bizi, inandırdı. Sonra çocuklara inandık. Güzel bir ekip olduk. Yönetim kurulum, As Başkanım Kerem Bey, çocuklar. Ee, çok şükür buraya kadar geldik. Şehrin desteği, şehrin bütün esnafın desteği. Onların hani olmazsa olmaz zaten. Spor biliyorsunuz gönül işi. Ee, çok şükür Allah'a buraya kadar geldik. Ee, amacımız da bundan sonra çok güzel şeyler yapmak. Hedef belli, birincilik. Allah'ın izniyle. Erdem'in katkılarıyla, çocuğun, çocukların katkılarıyla, yönetim kurulunun katkılarıyla.
Kerem Eriş ben de, as başkanım. Ee, takım olarak çok iyi hazırlık dönemi geçiriyoruz. Ee, yönetimdeki arkadaşlar da çok iyi çalışıyor, ellerinden geleni yapıyorlar. İnşallah hedeflerimiz doğrultusunda birinci lige çıkacağız.
Öncelikle e, geldiğiniz için teşekkür ederiz. E, biz e, Samsun Basketbol Akademi olarak e, başkanım, as başkanım, yöneticilerle beraber oturduk, düşündük ne yapabiliriz, nasıl olur. Biz bunu daha önce de geçen sene yaptık yine ikinci ligde. Dedik ki bunun üstüne biraz koymaya başlayalım artık. Yavaş yavaş e, hedeflerimizi büyütelim. Daha iyi olsun. E, Samsunlu gençlerimiz var. De, başkanım dediği gibi yüzde yetmiş, yüzde sekseni Samsun ve bunlara birinciliklerde oynamış, ikinciliklerde oynamış tecrübeli isimler katarak hem onların gelişimine katkı versin hem de onlar da bizim kulübümüze katkı vererek bizi üste taşısın diye bir hedef oluşturduk. Bu hedefe de e, çok güzel bir iskelet kadro kurarak o, e, kurarak oluşturmuş olduk. Tabii hedeflerimiz büyük, grubumuz çok zor. Çağdaş Holding Bodrum, Galatasaray Nef Vakfı, e, Fenerbahçe, e, Diyarbakır yatırım yaptı. O da bir holding takımı. Zor bir gruptayız. Biz de o zor grubu biliyoruz ve ona göre daha çok hazırlanıp gerekli takviyeleri yaparak gruptan en iyi şekilde çıkıp hedefimiz üst lige çıkmak.